Kaç zamandır anlatmaya çalıştığım dünyanın tepesindeki kavga, bunu kıtalara, ülkelere, şirketlere, kişilere, bankalara ve partilere kadar uzatın, esnetin, bütün yerel ve küresel ölçekte etkili kurumlar bu kavganın sonucu tarafını, yönünü ve rotasını belirler. Aslında her önemli aktöre talimat yukarıdan gelir, bu bazen Washington, bazen de Londra'dır, gerisi de masaldır. Şimdi gelin çok bilmediğimiz önemli bir isme geçelim, büyük dengede büyük iş yapacak olan gizemli aktöre, Peter Navarro. A B D Başkanı Trump'ın ticaret danışmanı Peter Navarro, Beyaz Saray'ı yeni dünya düzeninin merkezi olarak yorumladı. Bu çok ama çok önemli bir çıkıştı. Navarro, derin Amerika'nın önemli bir ismidir. Kimi zaman Cumhuriyetçi oldu, kimi zaman Demokrat Parti'de görev yaptı. Kimse onu taraf değiştirdiği için eleştirmedi, çünkü o büyük ve güçlü bir Amerika için bu adımları atıyordu. Hatırlarsanız bir süre önce Charlie Koch, artık Cumhuriyetçi ya da Demokrat önemli değil, önemli olan Büyük Amerika, dedi. Navarro'yu da bu yargı ile birlikte düşünmek gerekmekte. Navarro, baba ve oğul Bush, A B D için büyük şans, hem Bill Clinton hem de Al Gore afişini taşımaktan gurur duyuyorum, dedi. Şimdi bu iki cümle ilk bakışta asla yan yana gelemez, ancak Navarro, uzun yıllardır Beyaz Saray'ın karar vericilerinden, son dönemde öne çıkması ise Çin'i A B D'de en iyi bilen birkaç kişilik listenin zirvesinde yer almasından dolayı, bugün A B D Ticaret Bakanı Wilbur Ross'un ticaret sistemini hazırlayan kişi de Navarro, kirli Amerika'nın en önemli yüzü olan ve son dönemde herkesin tanıdığı Ulusal Alerji ve Bulaşıcı Hastalıklar Enstitüsü Müdürü Anthony Fauci'nin en çekindiği kişi de Peter Navarro. Şimdi yeni bir dönem için A B D'nin bazı ülkelerle yakın temasta olması gerektiği raporu da bizzat Navarro tarafından hazırlandı. Derin Amerika'nın gideceği yolu, ulaşması gereken limanı açıkladı. İşte o raporun ayrıntıları. Türkiye, zor bir ülke, ancak Akdeniz'deki gücü ile ortak bir noktada çalışabileceğimiz bir ülke. Washington içinde Türkiye karşıtlığının bir süre sessiz kalması için gereken adımlar atılmalı, Türkiye şıkkı mutlaka denenmeli, Orta Doğu petrolleri ve özellikle Körfez ülkelerinin tüm petrol rezervleri Washington tarafından koruma altına alınmalı, bu Amerika Birleşik Devletleri'nin süper güç olarak kalmasını sağlayacak önemli bir adım. Londra merkezli finans sistemi çökertilmeli, Çin'in ticaret merkezi olması engellenmeli, alternatif ülkelere destek verilmeli, Amerikan şirketlerinin Londra ile bağı kopartılmalı, Washington'ın kararlara saygı duyacağı kanunlar çıkartılmalı. Türkiye'yi Akdeniz için olmazsa olmaz gören Navarro petrodolarla derin İngiltere'yi ve finans sistemini ele geçirmek istemekte, zaten silah da ellerinde, bunların olması demek tek merkezli sistem anlamına gelmekte. Şimdi bu rapordan rahatsız olanlar var, Başkan Trump da bunların arasında yer almakta. Navarro'nun taleplerinin en önemli kısmı olan Londra merkezli finans sisteminin çökmesi aynı zamanda Trump'ın gücünü de tamamen yok edecek bir adım, çünkü Trump, Londra sayesinde zengin iş adamı oldu, birçok kez bu sisteme karşı çıkmak zorunda kalsa da Beyaz Saray'da yaşadığı için bu açıklamaları yaptığını biliyoruz. Londra'nın finans gücünün elinden alınması, dünyada rejim değişikliğidir, bu çok açık ve nettir, bunun olası sonuçları elbette ağır olacaktır, ancak derin Amerika bu konuda çok kararlı görünüyor. Henry Kissinger, Navarro'nun A B D'yi değiştireceği fikrinde, hatta emin, Kissinger'ın savunduğu, liberal dünya düzeninin ilkeleri korunmalı, sözü, finans sisteminin Londra'dan yönetilmesinin devamına işaret ediyor. Pandemi süreci açık şekilde gösterdi ki derin Amerika ile Londra'nın savaşı daha da şiddetlenecek. Şimdi Fed dört trilyon dolardan fazla bastı, Avrupa Merkez Bankası bir trilyon euronun üzerinde yeni parayı piyasaya sürdü, Avrupa Merkez Bankası bir nokta yedi trilyon euro daha basmak zorunda, şimdi piyasada para bolluğu yaşanacak, hem Fed'in hem de Avrupa Merkez Bankası'nın para basmasının kararı Londra'da verildi, bu da derin Amerika'nın finans adımlarını engelleyecek, Washington da bunu biliyor, bu nedenle derin Amerika'da siyahi gençle başlayan sosyal kaosu Avrupa'ya yaymayı planlıyor, bunun örneklerini Fransa, İtalya, Belçika ve Hollanda'da gördük. Sosyal kaos paranın dolaşımını azaltır, pandemi süreci gibi insanların parayı cebinde tutmasını sağlar, planlar yapılıyor, uygulanıyor, her iki taraf için de aynı durum söz konusu. Peter Navarro'nun raporu, Londra'da ciddi karşılık buldu, bu planları bozmak için elbette planlar yapıldı, Londra, büyük gücü bırakmamak için her yolu deneyecek, derin Amerika'da yolunu açacak çok ciddi adımlar atacak. Zirvedeki bu savaşı iyi takip ettiğiniz zaman her yerde ne olacağını, nasıl ittifaklar kurulacağını, nasıl mücadele yaşanacağını zorlanmadan anlarsınız, olay budur.